Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızın Irklar Köşesi'nde size özellikle çok sorulan sorulardan bir tanesine cevap olmaya çalışacağım, cevap vermeye çalışacağım. Hangi ırklar az tüy döker ya da tüy dökmeyen ırk var mıdır sorularına cevap vermeye çalışacağım. Biliyorsunuz birçok e, köpek isteyen, köpek sahiplenmek isteyen insanın e, en büyük, özellikle de bayanlarda bunu daha fazla görürüz. Titizlik veyahut da ev temizliğinin onlarla maalesef bağdaşık olmasıyla bağlantılı olarak köpeğin tüy döküp dökmemesi özellikle tercih sebebi olmakta. Aslında şöyle düşünmek gerekiyor. Bir köpek edinecekseniz tabii ki tıpkı bir çocuk edinmek gibi onun bir takım getirileri var. Köpekler, köpekler de tüm vücutları tüylerle kaplı olan canlılar. Dolayısıyla biz bile e, her gün en az kırk elli tel saç teli kaybediyoruz. E, köpeklerin tüm vücudu tüylerle kaplı olduğu için tabii ki köpekler de tüy döküyorlar. Ama tabii ki bazı ırklar diğerlerine nazaran daha az tüy döküyor veyahut da çok eser miktarda tüy döküyor. Bazı insanlar için de bu bir kriter köpek edinmede ve bu çok sorulan bir soru. Hangi ırklar en az tüy döker? Bir de tabii ki bazı insanların e, alerjisi olabiliyor, özellikle köpek tüyüne karşı ve genellikle e, köpek tüyü alerjisinde e, alt tüy yapısı yoğun olan köpekler, köpeklerin e, bu tip insanlarda, yani duyarlı olan insanlarda daha yüksek seviyede alerjilere sebep olduğu da bilinen bir gerçek. Bazı insanların eser miktarda alerjisi olabiliyor ama bir köpek sahiplenmek istiyorlar. Bu tip olgularda hangi ırklara yönelmeleri gerekli olduğu konularında bilgi vermek istiyorum. Şimdi ilk etapta tabii birçok ırk var. Gerçekten de az tüy kaybeden, tüyleri az dökülen ya da dediğim gibi eser miktarda dökülen bazı ırklar var. Onlardan bahsedeceğim. Türkiye'de ilk önce popüler olan ve Türkiye'de kolaylıkla ulaşabileceğiniz ırkları ilk önce sayacağım. Bunların en başında poodle'lar geliyor. Biliyorsunuz poodle'lar üç varyetede karşımıza çıkıyor. Toy poodle, minyatür poodle ve standart poodle olmak üzere üç varyetede. Bu köpeklerin e, tüy yapıları kıvırcık curly yapıda olan tüy yapısına sahipler ve gerçekten de oldukça az tüy döken köpekler. Yapı olarak e, çok fazla tüy kaybetmeyen köpekler olduğu için bu ırk özellikle alerjisi olan insanlar ya da tüy konusunda hassasiyeti yüksek olan, titiz olan fakat yine de köpek beslemeye hevesli olan insanların tercih edebileceği ırkların başında geliyor poodle'lar. Her üç varyete içinde geçerli, yani minyatür de olsa, toy da olsa, standart da olsa aynı tüy yapısına sahipler. Doğru bakım, E, düzgün besleme ve trim işlemleri, zaman zaman köpek kuaförüne gidip bakımları yapıldığı takdirde e, evinizde sizi rahatsız etmeyecek kadar az tüy kaybeden bir ırk. En başta en popüler olduğu için Poodle'lardan e, bahsedeceğim. Poodle'ları anlatacağım. Size daha doğrusu önereceğim. E, bunun haricinde yine Maltese, yine bu ırklar içerisinde Maltese'lerde görüntüde uzun tüylü köpeklerdir. Silky yapıda, yani ipeksi yapıda uzun tüyleri vardır ama gerçekten de az tüy e, döken köpekler sınıfı içerisinde giren köpeklerdir. Yine Türkiye'de popüler olan ırklardan bir tanesi. Özellikle küçük ırklar içerisinde çok tercih edilen ırklardan bir tanesi. E, saf Maltese'ler gerçekten de çok az tüy kaybederler ama Maltese söz konusu olduğu zaman günlük tüy bakımı çok önemlidir. Mutlaka düzenli taranması gerekir çünkü e, çok uzayabilen tüylere sahipler. Eğer düzgün bakımları yapılmazsa çok kolay düğümlenebilen, kıtıklaşabilen tüy yapısına sahiplerdir. Bir Maltese sahibiyseniz veyahut da bir Maltese aldıysanız bu hedefle, yani az tüy dökmesi hedefiyle mutlaka düzenli olarak günlük tarama rutinlerini yapmanız, zaman zaman da yine pet kuaförleri ziyaret etmeniz gerekir. Bunun haricinde yine Türkiye'de e, tüy dökmesi az olan Shih Tzu'lardan bahsedeceğim. Shih Tzu'larda bu az tüy döken köpekler sınıfında e, olan ırklar. E, yine Shih Tzu'ları da tercih edebilirsiniz. Özellikle alerjisi yüksek olan insanlar ve tüye tolerasyonu olmayanlar Shih Tzu da edinebilirler. Shih Tzu'lar da yine tüy bakımı, tıpkı Maltese'lerde olduğu gibi tüy bakımı ihtiyacı olan köpekler ama çok az tüy döken köpekler. Dolayısıyla bu ırkta e, bu grubun içerisine girmekte. Bunun haricinde e, büyük ırklardan ya da orta boy ırklardan e, neyi tercih edebiliriz? Schnauzerler. Schnauzerler de tıpkı Poodle'lar gibi üç varyetede minyatür, standart ve giant Schnauzer, dev Schnauzer, standart Schnauzer ve minyatür Schnauzer olmak üzere üç varyetede. Bu köpeğin de değişik bir tür yap- tüy yapısı var. Wire hair denilen kalın fırça şeklinde kaba tüylü köpekler ve çok az tüy döken köpekler. Özellikle büyük ırk isteyip evde bakmak isteyenler Giant Schnauzer ya, Schnauzer ya da Standart Schnauzer'i tercih edebilirler. Yine bu ırkta minimal alerjen içeren undercoat'undan dolayı ve az tüy kaybeden köpekler sınıfında. Yine sıralama içerisinde Türkiye için uç ırklar ama e, Mexican Hairless ve Chinese Crested Dog diye bilinen e, vücudu tüy içermeyen, sadece kuyruk ve kafa üstünde biraz tüy olup Tüm vücudu çıplak olan e, köpek ırkları vardır. Bu ırklar Türkiye'ye çok Türkiye'de çok aşina olduğumuz ırklar değil ama zaten vücutlarında tüy olmadığı için otomatikman tüy dökmüyorlar. Fakat bu ırkların bakımı çok zordur. Genetik anlamda da birçok hastalığa yatkınlıkları vardır. Dolayısıyla da eğer bu ırklardan herhangi birine sahip olmak istiyorsanız bir kez daha düşünmenizi tavsiye ederim. Çünkü bakımı oldukça zor. Tüylerinin olmaması bir yandan da büyük handikap. Özellikle ultraviyoleye olan aşırı duyarlılıkları ve deri hastalıklarına aşırı yatkınlıklarından dolayı çok ayrı bir özenle yetiştirilmesi ve bakılması gereken köpekler ama bunlar da tüy dökmeyen köpekler sınıfına dahil köpekler. Yine bunun haricinde tüy dökmesi az olan köpekler e, grubunda West Highland White Terrier. Bu köpekte e, az miktarda tüy döktüğü için e, özellikle tüye karşı hassasiyeti olan insanların yine tercih edeceği ırkların içerisinde. Yine bu ırkların içerisinde Türkiye'de sıklıkla rastladığımız Yorkshire Terrier'ler. Yorkshire Terrier'ler de ipeksi yapıda tüyleri olan, iyi bakım yaptığınız takdirde ciddi anlamda az tüy döken köpeklerdir. Yine tercih edilebilecek ırklardan bir tanesi. Tüy kaybı az olan ırklardan bir tanesi Yorkshire Terrier'ler. Bunun haricinde Türkiye'de çok aşina olmadığımız yine Bouvier de Flanders ismi altında e, iri cüsseli bir köpek vardır. Bu da oldukça az tüy kaybeden köpeklerden biri. Kerry Blue ırkı köpekler de az tüy kaybeden ama Türkiye'de gözlemlemesi biraz zor olan, bulmanızın da zor olacağı ırklar içerisinde olan köpekler. Yine Portekiz su spanielleri de tıpkı poodle'lar gibi e, kıvırcık yapıda tüy yapısına sahip oldukları için az tüy kaybeden köpeklerdir. Yine Wheaten Terrier küçük ırk köpekler içerisinde az tüy kaybeden köpekler. Tabii bu örnekleri çoğaltmak mümkün ama ben daha çok popüler ve ulaşılabilmesi daha kolay olan ırklardan daha fazla bahsetmek istedim. Ama şunu kabul etmek gerekiyor. Bir köpek ediniyorsanız başta da söylediğim gibi bir çocuk edinmek gibi bir şey. Mutlaka tüylerini de kaybedecek, evinize ilk başlarda çiş de yapacak, kazalar da yaşayacaksınız. Tüm bu sorumlulukları kabul ederek köpeği sahiplenmek gerekiyor. Ben açıkçası kendime ait köpeklerin birçoğu ciddi anlamda tüy kaybeden köpekler. Eğer köpekleri seviyorsanız tüyleri de tolere edebilirsiniz.